Sadece bir tane olan bir şeyden bahsedersek başına the sözcüğünü getiririz. Örneklerimize bakalım. What is the longest river in the world? Burada the longest river en uzun nehir demektir. Sıfatların derecelendirmesini yaparken en üstünlük derecesinde biz the sözcüğünü kullanıyoruz. Bunun dışında dünyadan bahsettik. Dünya da tek olduğu için başına the sözcüğünü getirebiliyoruz. What is the longest river in the world? Dünyadaki en uzun nehir hangisidir? Nedir? İkinci örneğimiz The earth goes round the sun and the moon goes round the earth. Çözelim cümlemizi. Dünya güneşin etrafında döner, gider ve ay da dünyanın etrafında döner. Bahsettiğimiz şeyler, cisimler tek olduğu için hepsinin başına the geldi. The earth, yerküre, the sun, dünya, the moon, ay. The earth yine yerküre demektir. Gördüğünüz gibi tekrar tekrar hepsinin başına the sözcüğünü getirdik. Üçüncü cümlemizdeyiz. I'm going to London at the end of this month. Bu ayın sonunda Londra'ya gidiyorum veya gideceğim. Bu cümlede geçen ayın sonu ifadesinde the sözcüğünü kullandık. At the end of this month, bu ayın sonunda. Belli bir zamandır ve her ayın sonu bir tanedir. Bundan dolayı başına the getirdik. The end. Son örneğimize bakıyoruz. Paris is the capital of France. The capital başkent demektir. Fransa'nın başkenti Paris'tir diyoruz. Başkent yine bir tane olacağı için başında the artikelini görmekteyiz. Bazı isimlerden sadece bir tane vardır. Tek olan isimlerden bahsederken biz de the getiriyoruz. The sky, gökyüzü, the sea, deniz, the ground, yer, the country, ülke, the environment, çevre. We must protect the environment. Çevreyi korumalıyız. Burada çevre dediğimizde başına The sözcüğünü getirdik. Would you like to live in the country? Buradaki country ülke anlamında değildir. Kırsal alan anlamındadır. Kırsalda yaşamak ister miydin veya ister miydiniz? He looked up in the sky. Göğe baktı. Yukarı göğe doğru baktı. I'd rather, would rather tercih etmek anlamına gelir ve arkasındaki fiil yalın halde olmalıdır. Bunu da bu arada işlemiş olalım. I'd rather live in the country. Kırsalda yaşamayı tercih ederim. Yine kırsaldan bahsettiğimizde tek olan bir yerden, yani kırsal alandan bahsetmiş olduk. Bu nedenle başına the artikelini getirdik. Şimdiki iki yeni örneğimizde space sözcüğüne lütfen dikkat edin. Birisine the gelirken diğerine gelmiyor. Sebebini anlatacağım. Eğer uzaydan bahsediyorsak başına the getirmiyoruz. Fakat boşluktan bahsediyorsak the getiriyoruz. İlk örneğimize bakalım. There are millions of stars in space. Uzayda milyonlarca yıldız var. Diğer cümleye geçiyoruz. The space was too small. Boşluk çok azdı. Boş alan çok azdı. To park the car there. Orada arabayı park etmek için boşluk veya boş alan çok küçüktü. Same sözcüğünden önce the artikelini kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. Your jacket is the same color as mine. Ceketin benimkiyle aynı renkte. Diğer örneğimize bakalım. Are these books the same? Bu kitaplar aynı mı? Yine bu cümlede de same sözcüğünden önce artikelimizi getirdik. Sinemaya veya tiyatroya gitmekten bahsediyorsak önüne the artikelini getiririz. I always go to the cinema örneğindeki gibi. Ben daima sinemaya giderim. I haven't been to the theater for a year. Bir yıldır tiyatroda bulunmadım. Tiyatroya gitmedim. Burada bahsedilen sinema ve tiyatro belli bir sinema veya belli bir tiyatro olabileceği gibi herhangi bir sinema veya tiyatroda olabilir. Önünde the sözcüğünü görmüş olmamız her defasında belli bir yer olacağı anlamına gelmez. Bu iki sözcüğün böyle de bir özelliği vardır. Radyodan önce genellikle the sözcüğünü kullanırken televizyondan önce bir şey getirmiyoruz. I listen to the radio every morning. Ben her sabah radyo dinlerim. I watch television with my family. Ben ailemle televizyon izlerim. Bakın bunda the getirmedik. Diğer cümleye geçiyoruz. We heard the news on the radio. Radyoda haberleri dinledik.
We watched a film on television. Televizyonda bir film izledik. Gördüğünüz gibi televizyondan önce the getirmezken radyodan bahsettiğimizde the sözcüğünü hemen önüne getiriyoruz. Şimdiki örneğimize lütfen dikkatle bakın. Can you turn off the television please? Buradaki the farklı bir anlam katıyor. Nedir bu kattığı anlam? Aşağıda bunu görmektesiniz. The television, televizyon seti veya televizyon alıcısı anlamına gelir. Dolayısıyla bir kelimenin eklenmesi anlamı oldukça değiştirmekte. Can you turn off the television please? Televizyon alıcısını kapatır mısın lütfen? Kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği gibi yemek öğünlerinden bahsederken genelde the sözcüğünü kullanmıyoruz. Örneklerimize bakalım. What did you have for breakfast this morning? Bu sabah kahvaltı için ne yediniz? Veya kahvaltıda ne vardı? Breakfast'tan önce herhangi bir artikel kullanmadık. İkinci örneğimize bakıyoruz. We had lunch in a very nice restaurant. Çok hoş bir restoranda öğlen yemeğini yedik. Üçüncü örneğimize lütfen dikkat. Çünkü burada bir sıfat var. Böyle durumlarda a, an artikellerini kullanabiliyoruz. We had a very nice lunch. Very nice ifadesinden dolayı a sözcüğünü kullandık ama sıfattan önceki bölümde kullanıyoruz. Buna lütfen dikkat edin. Evet, bu tarz ifadelerde a, an kullanabilmekteyiz. Fakat şartımız sadece önünde bir sıfatın olmasıdır. Eğer sayı belirteceksek, öncesinde de bir isim varsa the artikelini kullanmıyoruz. Örneğin platform two, ikinci platform, ayakkabı numarası belirtirken kırk iki numara olduğunu belirttik. Sayfa numarasını belirttik. Room one hundred sixty-five, oda numarası belirttik. Question five, beşinci soru dedik. Bu sınav kağıdındaki bir soru olabilir. Bir alıştırmadaki soru olabilir, fark etmez. Gate three, üç numaralı kapı dedik. Bu da havaalanındaki bir kapı olabilir. Bu durumdaki sözcüklerden, isimlerden önce the artikelini kullanmıyoruz.